Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere Başak Burcu'nun niyetine Kasım ayı açılımı yapacağım. Sevgili Başaklar, keyifli seyirler diliyorum. Arkadaşlar, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı yazabilir, WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaram. Yükseleni ve Ay burcu Başak olan arkadaşlarımız için de bakıyoruz tabii ki. Niyetinizi tutun. Arkadaşlar, Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz, bitişik. Ee, siyah bir logo çıkacak karşınıza, orayı takipte kalınız. Çekilişler yapıyorum biliyorsunuz. Ee, her hafta üç kişiye, her hafta üç kişiye özel açılım hediye veriyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar, burada o kadar güzel bir balık çıkmış ki şöyle size de göstermek istiyorum. Görebildiğiniz kadar. Şöyle güzel bir nasibiniz, kısmetiniz inşallah ayaklarıyla, kendi ayaklarıyla gelsin. Önünüze bakalım. Şöyle bir, bir de hani bir şeye tepe, tepe takla gelmek vardır ya, bir şeyin önünde eğilirken yanlışlıkla tepe taklak gelmek gibi. Hani belki bir hata yaptınız, yapacaksınız. Bir anda kendinize gelme, bir uyanış hikayesi var burada aslında. Tam böyle ters gidecekti, tepe takla gelecektim ama bir şeyden çabuk kurtuldum der gibisiniz. İnşallah bir şeylerden kurtulursunuz. Bize de yazarsınız. Ve burada bir sokak lambası, sokak lambasının altında tek başına böyle dimdik ayaktasınız. Hangi yöne gideyim? Bu ışık beni nereye kadar götürür? Nereye kadar yolumu aydınlatır? Bunun çabasındasınız, belki böyle bir düşünceniz var. İnşallah hayatınızda her zaman sokak lambalarınız açık olsun. Ee, bir aydınlık, bir ferahlık, böyle bir durumdan bahsediyor. Bir de ayaklarınıza bir ayakkabı giyiyor olmanız, ayakkabı, e, şöyle söyleyeyim, ayakkabı yeni bir işe girişmek, yeni bir yönde hareket etmeyi gösterir bize zaten. Onu anlatıyor bize. Ve burada birilerinin arasını yapayım ya da bir şeyler, bir şeyler iyi olsun derken, sevgili dostlarım, bir şeyler iyi olsun derken e, aranın tamamen bozulması, diyalogların sıkıntılı bir duruma gelmesi gibi diyebiliriz biz bunu. Dikkat edin kim, kimle ne konuştuğunuza, bu ara Kasım ayı enerjisi birazcık daha dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor bize. Ve elinizde bir kuş var. Kuşu yukarı doğru böyle kaldırmışsınız. Avuç ortanızda bir kuşun olması avucu, Avucunuzda. Bu da barış rüzgarlarının eseceğini gösterir ki biriyle ya da birileriyle diyalogta sıkıntı yaşadıysanız yine bir barışma, yine bir görüşme ve tanışma e, olacağını anlatıyor bize. Ve bir de arkadaşlar, hani omzumuzda birini taşırız, mecazi anlamda söylüyorum. Ee, onun yükünü hafifletmek adına elimizden gelen her şeyi yaparız. Sorumluluklarını hafifletmeye çalışırız. Fakat burada şunu söyleyeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle sırtınızdan attığınız e, sorumluluğu veyahut da yükü bir daha almayın. Geri dönüş yapmayın. Çünkü siz çok fazla sorumluluk bilincinde, düzen, tertip e, peşinde olan bir insansınız tabii ki. Sizi çok fazla yoruyor. Olaydan, insanlardan uzaklaşıyorsunuz. Olaylardan uzaklaşıyorsunuz. Bunu gösteriyor bize. Bir de burada askeriye tank çıkmış arkadaşlar. Belki bir asker, askeriye ile işiniz olabilir. Ee, belki evden birisi askere gidecek ya da bir askeri sınavlara hazırlanan birisi olabilir. Bu tür durumlar varsa eğer bu konularda aydınlık, ferahlık olarak gösteriyor. Sıkıntısı yok diyebilirim. Ve burada bir dişil enerji, bir e, eril enerjinin yan yana gelip sanki bir vals etmesi gibi, adeta bir dans etmek gibi. Belki de hayatınıza yeni biri girecek, belki de geçmişten hayatınızdan çıkan birinin tekrar size geri gelmesi, birlikte aynı yöne bakabilmek, bunu gösteriyor bize aslında. Bir şeyler var hayatınızda, eksik taşlar var. Bu taşları tamamlayacağınız bir dönemdir Kasım ayı sizin için. Çok önemli bir e, görsel çıkmış burada. Sanki okey oynanıyor da taşlar eksik. O taşları tamamlama peşindesiniz. İnşallah tamamlanacak. Bir de hiç hesapta olmayan helikopter çıkmış, bir uçak yolculuğu yapabilirsiniz. Bunu gösteriyor bize. Ve şöyle de söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar hızlı hızlı anlatıyorum ki çok vaktinizi almamak adına, yanlış anlamayın. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte bakıyorum tabii ki. Çok af buyurun. Burada şeytan şeklinde, hani çizgi filmlerde görürüz ya, görsellerde, tarot kartlarında o şeytan görseli böyle tepenizden bakıyor gibi, sanki üstten bir bakış, egosu tavan yapmış birisi olabilir ya da e, size iyi gelmeyen biriyle devamlı muhatap olmak zorunda kalabilirsiniz. Şimdi muhatap olmak güzel de canınız acıyınca tabii ki bu hoş bir durum Olmasa gerek tabii ki. Burada şeytanınızı da kendinizi de stresinizi de alın götürün der gibi bir bakış atıyorsunuz. Hiçbir şey istemiyorum çünkü hayatımda çok fazla tersliği arka arkaya yaşadım. Bunun stresini, kaygısını yaşıyorum der gibisiniz. Şöyle bir de, şöyle bir de bakalım. Şöyle bir de bakalım. Evet. Şöyle bir de bakalım tabağımız ne söyleyecek bize. Şimdi sevgili Başaklar, düzeni tertibi seversiniz dedik. Tabii ki burada bir düzen tertipli bir duruma geçmek, ondan bahsediyor. Çünkü katlı katlı çamaşırlar var burada. Katlı katlı düzene girmiş. E, hayatınızda bir şeyleri yapılandıracak, düzene sokacaksınız. Bunun fırsatını elde edeceksiniz. Önemli olan da budur. Fırsatı ele geçirmek, fırsatlar kazanmak, zaman kazanmak gibi diyelim biz buna. Ama diyorsunuz ki kafam karışık, ben ne yapacağım şimdi? Bu işin içinden nasıl çıkacağım ya da kendimi nasıl anlatacağım? Ee, bu borcun, derdin, yükün altından kalkabilir miyim diyorsanız merak etmeyin. Kasım'ın özellikle yirmi biri, yirmi ikisi ve yirmi üçü sizin için çok çok önemli olacak. Adınızda özellikle Sivas'ın S'si ya da Ş'si, evet, Rize'nin R'si, Van'ın V'si, Kastamonu'nun K'sı ve Edirne'nin N'si. İsminizde veyahut da soy isminizde bu harfler var ise sevgili dostlarım, İnşallah hayatınızda bir şeyleri katlayarak şöyle kaldırmak, düzenli ve tertipli olmaktan bahsediyorum. Bir şeyleri, problemi, sorunsalı ortadan kaldıracaksınız. Onu anlatmak istedim. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek, ne anlatacak bize? Evet, ne anlatacak bize bakalım. Evet, şöyle bir bakalım, şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi e, burada şunu söylemek isterim. E, evlilikle alakalı, evlilik konularıyla alakalı bazı sorunlar varsa bunlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Bir problem var, bu problem çözülmek zorunda. Ertelense ne olacak? Çözümlenecek yani. Kökten bir düzen lazım size. Ve burada e, farklılıklara saygı duymak da gerekir bazen. Karşımızdaki kişiyle anlaşamıyor olabiliriz ama şimdi e, kardeş kardeşe benzemiyor. Öyle değil mi? Dünyaya getirdiğimiz çocuklar birbirine benzemiyor. O yüzden bir bütün hissetmek istiyorsunuz kendinizi. Aile olmak, düzenli olmak, mutlu olmak, huzurlu olmak. Bunu herkes istiyor tabii ki. Ama işte burada diyor ki merak etme. Bu sabrettiğin görkemli krallığı, görkemli hayatı fazlasıyla alacaksınız.
Olgunluğunuz ve asaletiniz her şeyi ortaya seriyor zaten. Gittiğiniz yerde dikkat çekiyorsunuz. Gittiğiniz alanda seviliyorsunuz. Hak ettiğiniz bazı şeyler var tabii ki, alamadığınız, zorlandığınız bu anlamda. Ama hiçbir şeyi israf etmemelisiniz bu ara. Güzel duyguları, güzel bir bakışı, güzel bir eylemi, anıları dağıtmamak lazım, israf etmemek lazım. Ve burada hayatınıza bereket ve bütünlüğün geleceği bir aya geçiş yapıyorsunuz. Cesaretli olur muyuz? Tabii ki cesaret sizden yana. Çünkü siz cesaretli bir yapıya sahipsiniz. Cesaret edemezseniz sizi üzen kişi ya da koşulların kölesi olabilirsiniz. Delice risk alın demiyoruz ama mantıklı bazen düşünerek de bazen risk almak gerekiyor tabii ki. Ve e, esaretten kurtulmak için cesaretli olmak da gerekiyor tabii ki. Şansınız açık, bolluğu çağırın ve kucaklayın bu ara. Bazen duaların gücüne inanırız, bazen meditasyon müzikleri dinleriz, bazen bir enstrüman çalarız ama hayatı akışına bırakırız. İşte siz burada hayatı akışına bırakarak yaptığınız <coughs> pardon duaların kabulü gibi inşallah bolluğu ve bereketi kucaklayacaksınız. Şimdi güneş yaşamın kaynağı tabii ki. Şimdi siz de güneş gibi olun diyeceğim ama abla biz güneş gibiyiz, yanımızdaki önümüzdeki bulutlar önümüze geçmese biz her zaman güneş gibiyiz diyebilirsiniz. Ama o geceyi aldırmadan her sabah bizim dünyamızı ısıtıyor ve ışıtıyor. Öyle değil mi? Siz de yaşama sevincinizi diri tutarak hayata bağlanmanız gerekiyor. Karmalarınızla alakalı bazı sıkıntılarınız var. Şimdi karmalar dönüp dolaşıp aynı şeylerin yaşarsınız. İlişkilerinizde yaşarsınız, evliliklerinizde, iş hayatınızda dönüp dolaşıp aynı şeyleri yaşamak gibi. Şimdi e, insanlarla yaşıyorsanız, bu tür olayları diyaloglarda yaşıyorsanız demek ki bir dersi alamadınız. Böyle bir ikmale kaldınız. Biz, böyle bir sorun var yani. İşte burada size sebepsiz ne yaşatılıyorsa ya da yaşıyorsanız mutlaka karmalarınızla alakalı bir sıkıntınız vardır. Ve bazı konuları derin düşünmek lazım. Üstün körü değil, derin düşünmek lazım ki ne yaşıyoruz, ne yapacağız gibi. Egonuzu yanlış kullanıyor olabilirsiniz. Şimdi e, egolu insanları çekemiyorsak bizim de egomuzu çekemeyenler olacak değil mi sevgili Başaklar? İşte burada e, egonun değil hakikatin sesini duymayı seçmeliyiz. Meditatif çalışmalar, ibadetlerle hayatımızı süslemeliyiz. İnancınız ne olursa olsun hiç önemli değil.
Ve burada yaşam e, koçluğundan bahsediyor. Şimdi insan, ilk yaşam koçu insanın kendi olmalı zaten. Yaşam koçu olarak da hizmet veriyorum. Yaşam koçunun anlamı yol arkadaşıdır. Çıkamadığınız bir problemde bir fikir alışverişi yapmak, istişarede e, bulunmak, çözüme e, odaklanma noktasında yaşam koçuna destek isteriz. E, ya da bir psikoloğa, bir psikiyatra destten destek isteriz. Ama burada diyor ki sen kendi koçun ol bakalım önce. Birilerini iyileştirmeyi bırak. Bırak. Herkes kendi istediğini yaşıyor zaten. Tesadüf diye bir şey yoktur. Bu videonun sizin karşınıza çıkması gibi. Hiçbir şey tesadüf değil, tevafuktur. Ve burada diyeceğim size, inceleyin ve neden burada olduğunuzu, görevinizi, hayattan beklentilerinizi şöyle bir sentezleyin bakalım içinizde. Bir şeyleri düzenlemek adına, iyileştirmek adına şöyle bir düzenleyin derim. Şimdi güven noktasında bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ben güvenmiyorum, ben inanmıyorum, bilmem ne, tereddüt ediyorsunuz bazı konularda. Şimdi bunu geçiştirmeyin çünkü kökenine inin. Güvenmiyorsanız eğer ne bir evlilik, ne bir ilişki, ne bir iş, ne bir ev arkadaşlığı, ne de bir komşuluk olur. Öyle değil mi? Eğer devamlı şüphe içinde olursanız doğru insanlarla da birleşemezsiniz. Doğru insanları çekmek için önce bir kendi içimizde bazı duyguları tamamlamamız lazım. Rüyalarınız ve sezgileriniz size çok güzel bir yön verebilir. Çok da bu konuda başarılısınız, onu da söyleyeyim. Yolculuklar, kitaplar ya da yeni bir arkadaşın hayatınıza girmesi size çok şey katacak diye ümit ediyorum. Böyle de hissediyorum. Matem, ayrılık, üzüntü, bunları yaşamış da olabilirsiniz. Hangimiz yaşamıyoruz hayatta? Yaşamadık ki. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşum içindir. Yaşadığınız ayrılığın yasını tutun ama daha çok parlayarak hayata dönün bakalım. Çünkü burada bazı insanlar doğuştan çekicidir. O da sizsiniz işte. Böyle bir çekim kuvvetiniz çok fazla arkadaşlar. Gittiğiniz toplumda, git çalıştığınız yerlerde böyle bir dikkati fazla çekiyorsunuz. Yeter ki birileri tarafından aldatılmayın, aldanmayın. Bu konular gündemde olabilir. Kasım ayına bakıyoruz arkadaşlar. Ve kutlamalar yapabilirsiniz. Belki bir sınav kutlaması, belki bir atama, belki bir doğum, belki bir e, mal mülk edinme, bunun kutlaması, belki bir yeni işe e, atanıyorsunuz ya da yeni işe giriyorsunuz, yeni bir oluşum içindesiniz. İşte burada bir kutlama yapabilirsiniz. Nefes almak için doğru zaman. Sağlıklı kalın ki sağlıklı bir ömre merhaba deyin tekrar baştan. Her zaman kendinizi yenilemeyi bilen sevgili Başaklar.
Kendiniz, kendi içinize dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti geldi sizin için. Bu kadar stresli, bu kadar sıkıntılı bir yaşamdan sonra inanıyorum ki güzellikleri alacak, nasibinizi, kısmetinizi yaşayacaksınız, alacaksınız. Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Ee, şimdi özel açılımlar daha farklı oluyor tabii ki. Sizin sesiniz, anne adınız, isminiz, doğum tarihiniz tabii ki farklı. Kolektif bir açılım yapıyoruz biz burada. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.